TKDK desteklerinde başvuru sahipleri nasıl değerlendirilir?
İflas etmiş olan veya tasfiye halinde işi bulunan şahıslar, yine süresi geçmiş olup yapılandırmamış prim borcu olanlar, hırsızlık gibi, yağma gibi, güveni kötüye kullanma gibi, dolandırıcılık gibi, hileli iflas gibi, yani bu tip suçlardan ceza almış olanlar, kesin hüküm giymiş olanlar, öyle ifade edeyim. Yine terörle mücadele kapsamında hüküm giymiş olanlar, yine TKDK tarafından, yani kurumumuz tarafından talep edilen bilgilerde işte oynama yaparak sahte beyanda bulunanlardan ve esas önemli bir husus daha var. 65 yaşından artık gün almış olanlar. Daha yukarıda olanlar bizden IPARD programı kapsamında destek alamıyorlar. Biz daha çok genç olan, kırsalda olan, hatta pozitif bir ayrımcılık da var. Merkezde bunlar değerlendirilirken bayanlar için artı puanlar da var. Ekstra onu da bilgi olarak vermiş olayım.